Merhaba, Açıköğretim Sistemi İthalat ve İhracat İşlemleri ders kitabının yedinci ünitesi olan Dış Ticaret İşlemlerinde Yardımcı olan Kurum ve Kuruluşlar konusuyla karşınızdayım. Program süresince Ticaret Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı başlığını ele alacağım. Türkiye'de ithalat ve ihracat faaliyetleri sırasında birçok farklı kurum ve kuruluş bulunmakta olup, dış ticaret işlemlerinin yürütülmesi noktasındaki çeşitli görev ve idari yetkiler bu kurum ve kuruluşlar arasında paylaştırılmıştır. Dış ticaret işlemlerinin başarılı ve sorunsuz olarak gerçekleştirilebilmesi için bu kurum ve kuruluşların yetki ve görevleri hakkında bilgi sahibi olmak oldukça hayatidir. Ülkemizde ve dünyada dış ticaret işlerinin yürütülmesi esas olarak dış ticaret, kambiyo ve gümrük düzenlemelerine, ardından da uluslararası ticaret düzenleme ve uygulamalarına bağlıdır. Dış ticaret işlemlerinin her aşamasında ülkemizde Ticaret Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı gibi bazı bakanlıklar ve bunların alt birimleri, dünyadaysa Dünya Ticaret Örgütü, Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası gibi kuruluşlar, ithalat ve ihracat işlemlerinin doğrudan ya da dolaylı olarak şekillenmesi sürecinde aktif rol oynar. Ticaret Bakanlığı bu kurum ve kuruluşların en önemli temsilcilerinden bir tanesidir. Ticaret Bakanlığı dış ticaret mevzuatının belirlenmesi, dış ticaret politikalarının tespitine yönelik çalışmalar yapılması, ihracat ve ithalat usul ve esaslarının saptanması, ikili ve çok taraflı ticari ilişkilerin düzenlenmesinin yanı sıra standart kontrollerin yapılması, yurt dışı teşkilatı aracılığıyla iş çevrelerine hizmet verilmesi gibi görevleri yüklenmiştir. Hazine ve Maliye Bakanlığı ise ithalat ve ihracatta ödeme şekillerinin belirlenmesi, mal bedellerinin tahsili ve ödenmesine ilişkin işlemlerin kambiyo mevzuatı uyarınca izlenip sonuçlandırılmasının usul ve esaslarını belirlemektedir. Ticaret Bakanlığı'na bağlı Gümrükler Genel Müdürlüğü ise dış ticaret mevzuatı hükümleri uyarınca giriş ve çıkış işlemlerini düzenleyen gümrük mevzuatının uygulanmasını sağlar. Ticaret Bakanlığı bu kurum ve kuruluşların başlıca temsilcilerinden biridir. Ticaret Bakanlığı dış ticaret yasalarının hazırlanması, dış ticaret işlemlerinde izlenecek politikaların belirlenmesine ilişkin çalışmaların yapılması, İhracat ve ithalat gelenek ve temel kurallarının ortaya konulması, çok taraflı ticari faaliyetlerin organize edilmesi, standart kontrollerin yapılması, hizmetlerin sağlanması gibi birçok farklı görevi üstlenmiş bir kurum olarak faaliyet gösterir. Hazine ve Maliye Bakanlığı ise dış ticaret işlemlerinin ödeme yöntemlerinin ortaya konulması ile ilgili genel usul ve esasları belirler.
Kambiyo mevzuatı uyarınca Hazine ve Maliye Bakanlığı ithalat ve ihracat işlemlerinde ticareti yapılan mal karşılıklarının tahsil edilmesi ve ödenmesine ilişkin tüm işlemleri denetler ve sonuçlandırır. Ticaret Bakanlığı'na bağlı olan Gümrükler Genel Müdürlüğü ise Ticaret Bakanlığı'nın belirlediği dış ticaret yönetmeliği kararlarına göre giriş ve çıkış işlemlerini düzenleyip gümrük mevzuatı uyarınca uygulanmasını sağlayan önemli bir diğer kurumdur. İhracat Genel Müdürlüğü ve İhracatçı Birlikleri ise ihracat hacmini artırmak amacıyla özel sektör bölümünde en teşkilatlı ihracatçı örgütü olarak yerelde ve uluslararası alanda Türkiye ihracatını temsil eder. İhracat teslimleri ve bunlarla ilgili diğer hizmetlerle yurt dışındaki müşteriler için yapılan hizmetlerin katma değer vergisiyle ilgili işlemleri ise Hazine ve Maliye Bakanlığı ve vergi daireleri kontrol etmektedir. Ülkemiz dış ticaret politikasının tespitine yardımcı olunması, tespit olunan bu politikalar çerçevesinde ihracat, ihracatı teşvik, ithalat, yurt dışı müteahhitlik hizmetleri ve ikili ve çok taraflı ticari ve ekonomik ilişkilerin düzenlenmesi, uygulanması, uygulamaların izlenmesi ve geliştirilmesi Ticaret Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. Ticaret Bakanlığı resmi sitesinde misyon ve vizyon bölümünde yer alan sürdürülebilir ekonomik büyümeye ve toplumsal refaha katkı sağlamak amacıyla ihracatçılarımızı ve girişimcilerimizi destekleyerek rekabet gücünü ve uluslararası ekonomik ve ticari işbirliğini artıracak, üretici ve tüketiciyi koruyacak etkin, hızlı ve insan odaklı ticaret ve gümrük politikaları oluşturarak yenilikçi ve katılımcı bir yaklaşımla gerçekleştirmek, uygulamak ve koordine etmek ifadesi Ticaret Bakanlığı'nın temel amaç ve görevlerini açıklamaktadır. Ticaret Bakanlığı temelde merkez, bölge ve yurt dışı teşkilatıyla bağlı alt birimlerden oluşur. Bakanlık Merkez Teşkilatı ana hizmet birimleri, danışma ve denetim birimleriyle yardımcı birimler olarak üç ayrı grupta toplanabilir. Ticaret Bakanlığı Bölge Müdürlüklerinin konumunu belirlerken, bölge müdürlüklerinin bulundukları ilin nüfus, ticaret hacmi, sınır kapılarına yakınlığı ve daha birçok kriteri göz önüne alarak belirlemektedir. Ticaret Bakanlığı Bölge Müdürlükleri, bölge müdürlüklerine bağlı Dış Ticaret Standartizasyon Denetleme Grup Başkanlıkları, Ticari Analiz ve Standartizasyon Laboratuvarı'yla doğrudan merkeze bağlı serbest bölge müdürlüklerinden, ihraç ürünlerinin tanıtım faaliyetlerini yürüten ve ihracatçılara bilgi desteği sağlayan İç Ticaret Genel Müdürlüğü ile ihracatçılar tarafından bölgesel nitelikte veya ürün bazında kurulan ve Genel Sekreterlik bünyesinde teşkilatlanan ihracatçı birliklerinden oluşmaktadır.
Hazine ve Maliye Bakanlığı, merkez, taşra ve yurtdışı teşkilatıyla bağlı kuruluşlardan oluşmaktadır. Bakanlığın merkez teşkilatı, ana hizmet birimleri, danışma ve denetim birimleriyle yardımcı birimler olarak üç grupta toplanmaktadır. Ana hizmet birimleri, kamu finansmanı, kamu sermayeli kuruluş ve işletmeler, dış ekonomik ilişkiler, finansal piyasalar ve kambiyo, risk analizi, borçlanma ve ekonomik programlar ve araştırmalar genel müdürlüklerinden oluşmaktadır. Bu birimler arasında yer alan Finansal Piyasalar ve Kambiyo Genel Müdürlüğü ve bu birime bağlı Kambiyo Müdürlükleri, ülkemiz gerçek ve tüzel kişi ihracatçı ve ithalatçılarına dış ticaret işlemlerinin gerçekleşmesinde dolaylı veya dolaysız olarak yardımcı olmaktadır. Danışma ve denetim birimleri, Hazine Kontrolörler Kurulu Başkanlığı, Vergi Denetim Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı'ndan, danışma birimleri ise Hukuk Müşavirliği ve Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı'ndan oluşmaktadır. Bu programda Açık Öğretim Sistemi İthalat ve İhracat İşlemleri Ders Kitabı'nın yedinci ünitesi Dış Ticaret İşlemlerinde Yardımcı olan Kurum ve Kuruluşlar konusu bağlamında Ticaret Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.